Zenginlik yaratmanın sırrını arayan çoğu insan yanlış soruyu soruyor. İnsanlara nasıl zengin olunacağını sorduğumda hep aynı cevapları alıyorum. Daha fazla kazanmalıyım. Daha iyi yatırımlar bulmalıyım. Şansım yaver gitmelidir. Ama gerçek soru bu değil. Gerçek soru şu: İnsanları fakir tutan nedir? Bu soruyu tersine çevirdikten sonra her şey netleşiyor. İnsanlar fakir kalır çünkü tatmini erteleyemezler. Yabancıların ne düşündüğünü önemsedikleri için fakir kalırlar. Duygularının matematiği her seferinde geçersiz kılmasına izin verdikleri için fakir kalırlar. Zeka eksikliğinden değil, bilgi eksikliğinden değil. Rasyonellik eksikliğinden. İstanbul'da yaşayan Mehmet var, 45 yaşında. Bir doktor. Ayda 150 bin lira kazanıyor. İyi bir gelir. Ama sürekli stres içinde. Neden? Çünkü hiç sermayesi yok, her şeyi harcadı. Şimdi oğlu yurt dışında okumak istiyor. Parası yok. Borç alması gerekecek. 50 yaşında 10 yıllık eğitim kredisini ödemesi gerekecek. Mehmet aptal değil. Tam tersine çok zeki. Tıp fakültesini bitirdi. İnsan vücudunun karmaşık sistemlerini anlıyor. Ama kendi finansal sistemini yönetemedi. Kazandığı her lirayı harcadı. Daha büyük ev, daha lüks araba, daha pahalı tatiller. Ve şimdi hayatının en kritik anında seçeneği yok. İşte matematik. Eğer Mehmet son 20 yılda gelirinin yalnızca %30'unu biriktirmiş olsaydı şu anda 5 milyon lirası olurdu. Oğlu için eğitim endişesi olmazdı. Borçlanmaya gerek kalmazdı ama o seçim yapmadı. Tüketimi tercih etti ve şimdi özgürlük yerine borç içinde. Burası kilit nokta. Zenginlik yaratmak zeka ile ilgili değildir. Sabır ile ilgilidir. Disiplinle ilgilidir. Ve en önemlisi kısa vadeli duyguların uzun vadeli matematiği yok etmesine izin vermemekle ilgilidir. Çoğu insan bu testi asla geçemez. Çünkü beynimiz bugün için optimize olmak üzere milyonlarca yıllık evrim ile programlanmıştır. Ankara'da Ayşe var. 32 yaşında. Bir pazarlama yöneticisi. Ayda 60 bin lira kazanıyor. Ama hiçbir şeyi yok. Neden? Çünkü her maaşından 3 gün sonra hesabı boş. Yeni kıyafetler, restoranlar, hafta sonu gezileri, taksitler, kredi kartı faturaları. Ayşe iyi bir hayat yaşadığını düşünüyor.
Aslında bir hapishane inşa ediyor. Bir taksit bir seferde, bir kredi kartı kullanımı bir seferde orta sınıftan yükseldiğini düşünüyor. Aslında kendini asla kaçamayacağı aynı sınıfa kilitliyor. İşte herkesin görmezden geldiği matematik. Eğer %18 faizle kredi kartı borcu taşırken yatırım fonlarında %10 getiri bekliyorsanız, yatırımcı hissetmek için %8 ceza ödüyorsunuz. Bu sofistike değil. Bu yanılsama. Rasyonel adım açık. Yatırım yapmadan önce tüm borçları temizleyin. Ama bu yaşam tarzınızı karşılayamadığınızı kabul etmek anlamına gelir. Ve insanlar bu kabul etmekten kaçınmak için her şeyi yaparlar. Bileşik faiz hakkında size bir şey söyleyeyim. Çünkü herkes anladığını iddia eder ama kimse gerçekten anlamaz. Bileşik faiz finanstaki en güçlü kuvvettir ama bileşik yapacak bir şeyiniz yoksa tamamen işe yaramazdır. Bu trajedi. İnsanlar Buffett hakkında okurlar 60 yıl boyunca %20 bileşik yapan ve düşünürler harika, ben de bunu yapacağım. 10 bin liralı ve %18 ücret alan 3 kredi kartları olduğu gerçeği hariç. Bileşik faiz sorunları yok, sermaye oluşturma sorunları var. İşte bileşik faiz gerçekte nasıl görünür? Başlangıçta aşağılayıcı, 50 bin lira biriktirirsiniz, %10 kazanırsınız, vergiden önce 5 bin lira. Scooter'ınız bozulur ve 8 bin lira götürür. Kendinizi aptal gibi hissedersiniz, neden zahmet ettim diye. Bu anın %90'ı insanların vazgeçtiği yerdir. Küçük sayıların yavaş yavaş büyüdüğünü görmenin psikolojik acısını kaldıramazlar hayat yüzlerine sürekli yumruk atarken. 20'li yaşlarımda bileşik faizden heyecanlanmadım. Acı çekiyordum, küçük getiriler görüyordum. Tatil için ödeme yapamayan, yine de devam etme disiplini. Servet buradan gelir. Yetenekten değil. Kendi sabırsızlığınızdan ve mantıksızlığınızdan daha uzun süre dayanmanın inatçı reddinden. Şimdi kimsenin duymak istemediği şeyi söyleyeyim. İlk 500 bin liraya ulaşmanın zekanızla neredeyse hiçbir ilgisi yoktur. Parlak insanların kırık öldüğünü ve ortalama beyinlerin servet yarattığını gördüm. Fark IQ değildi, rasyonellikti. İnsanları parayla aptalca şeyler yapmaya iten psikolojik eğilimleri tanıma ve bunlarla mücadele etme yeteneğiydi. İzmir'de Ahmet var, 38 yaşında, bir yazılım mühendisi, ayda 90 bin lira kazanıyor. Geçen yıl %20 zam aldı. Ne yaptığını biliyor musun? Hemen yaşam tarzını %25 artırdı. Daha büyük daire, yeni araba, pahalı restoranlar. 6 ay içinde tekrar maaştan maaşa yaşıyordu. Ama daha yüksek gelirde beyniniz şeyleri mutlak terimlerle değerlendirmez, karşılaştırmayla yapar.
Daha zengin biriyle tanışana kadar zengin hissedersiniz. Daha fakir birini görene kadar fakir hissedersiniz. Bu eğilim sizi para konusunda öngörülebilir şekillerde mantıksız yapar. Buffett ve ben gençken kendimizi başarılı insanlarla karşılaştırmadık. Seçimlerimizi fırsat maliyetiyle karşılaştırdık. Tüketime harcanan her lira 10 yıllarca bileşik yapamayan bir liraydı. Bu rasyonel karşılaştırmadır. Ama neredeyse kimse böyle düşünmez. Arabalarını komşularının arabasıyla karşılaştırmakla çok meşguller. Bursa'da Fatma var. 40 yaşında bir banka müdürü. Ayda 120 bin lira kazanıyor. 1 milyon liradan fazla varlığı var. Nasıl? 25 yaşındayken bir kural yaptı. Terfi alırsanız asla gelirinizi artırmayın. Her %20 zam aldığında daha önce yaşadığı gibi yaşamaya devam etti. Tüm zam doğrudan tasarrufa gitti. Meslektaşları daha büyük evlere taşındı. 1+1 dairesini tuttu. Arkadaşları araba aldı. Metroda seyahat etmeye devam etti. 10 yıl boyunca insanlar onun cimri olduğunu düşündü. Bugün şanslı olduğunu düşünüyorlar. Temeli atan disiplinin 10 yılını görmüyorlar. Sadece sonucu görüyorlar ve şansa atfediyorlar. İşte kullandığım çerçeve. Buna tersine çevirme diyorum. Nasıl zengin olunur diye sormak yerine insanları fakir tutan nedir diye soruyorum. Cevap bakarken açık. İnsanlar fakir kalır çünkü tatmini erteleyemezler. Yabancıların ne düşündüğünü önemsedikleri için fakir kalırlar. Duygularının aritmetiği her seferinde geçersiz kılmasına izin verdikleri için fakir kalırlar. Matematik acımasızca basit. Kazandığınızdan az harcayın. Farkı üretken varlıklara yatırın. Bekleyin. Bu kadar. Bu tüm oyun. Ama basit kolay demek değildir. Çünkü şimdi zevk isteyen, şimdi statü, şimdi rahatlık isteyen bir beyinle savaşıyorsunuz. Beyniniz bugün için, optimize olmanız için çığlık atarken gelecek benliğiniz bedeli öder. Adana'da Zeynep var. 35 yaşında. Bir muhasebeci. İyi maaş. 70 bin lira ayda. Ama panik atak yaşıyor. Neden? Çünkü hiç tasarrufu yok. 35 yaşında ve acil durumda bile 5 bin lirası yok. Zeynep her ay bütçe yapar, her ay planlar ama hiç takip etmez. 3 gün sonra kredi kartı dışarı çıkar. Bir hafta sonra hesap boş, ay sonunda kredi kartı faturası gelir ve panikler. Sonraki aya aynı döngü. Sorun bilgi değil, sorun uygulama. Zeynep ne yapması gerektiğini biliyor, sadece yapamıyor. Çünkü beyin duygusal dürtüleri mantıklı kararlara izin vermiyor. Her harcama küçük bir zevk veriyor. Her tasarruf küçük bir acı.
Beyin zevki seçer, acıdan kaçınır. Ve böylece yıl geçer ama hiçbir şey biriktirilmez. İşte çözüm. Sistemi kendinize karşı kurun. Zeynep sonunda bunu öğrendi. Maaşının %40'ını otomatik olarak yatırım fonuna aktardı. Kredi kartını dondurdu. Sadece banka kartı kullandı. Telefonundan yatırım uygulamasını sildi. Biliyordu ki her gün bakiyesine bakarsa paniğe kapılırdı. Bu yüzden bu seçimi kendinden aldı. Onu kendi duygularından koruyan sistemler kurdu. Bugün portföyü 200 bin lira. Önümüzdeki 2 yılda 400 bin olacak. 5 yılda 800 bin, 10 yılda belki 2 milyon. Sadece sistemi takip ediyor herkes duygularını takip ederken. İşte insanları yok eden başka bir eğilim. Otoritelere güvenirsiniz yanlış olsalar bile. Beyniniz bu eğilimi geliştirdi çünkü kabile ortamlarında şefe itaatsizlik ölüm anlamına geliyordu. Ama modern finansta otorite figürleri genellikle size bir şey satıyor. Mali danışman komisyon alır. Medya tıklama istiyor. Ekonomist kitabını tanıtıyor. Hepsi kendi çıkarları için optimize ediyor, sizin için değil. Ama beyniniz onlara kalbinizde iyiliğiniz olan kabile yaşlıları gibi davranmaya devam eder. Mali danışmanlar hakkında açık olayım. Çoğu hayatları buna bağlı olsa bile piyasayı yenemeyecek mediocre satıcılardır.
Endeks fonlarından daha düşük performans gösteren pahalı yatırım fonlarına koymanız için yıllık %1 ücret alırlar. 30 yılda bu %1 ücret, %30 daha az parayla emekli olmaya dönüşür.
Ama güzel bir ofisleri var ve takım elbise giyiyorlar. Bu yüzden beyniniz otoriteye güven diye bağırır onlar sessizce soyarken. Rasyonel adım basit. Düşük maliyetli endeks fonları satın alın, sonsuza kadar tutun. Geri kalan her şeyi yok sayın. Ama bu tavsiye siz dışında kimseye para kazandırmaz. Bu yüzden platformu olan kimse bunu yüksek sesle söylemez. Gaziantep'te Mustafa var. 42 yaşında. Bir iş adamı. Geçen yıl büyük bir anlaşma yaptı. 200 bin lira kar. Ne yaptığını biliyor musun? Kardeşinin arkadaşına yatırım yaptı, gayrimenkul projesi başlatıyordu. Neden? Çünkü onu seviyordu. Çünkü karizmatikti. Çünkü güzel konuştu. Proje başarısız oldu. 200 bin gitti. Mustafa sevmeyi yeteneğinden ayırmadı.
Bu eğilim insanlara hayat boyu servet kaybettirir. Sevdiğiniz insanlarla iş yaparsınız size mal etse bile. Dostça satıcıdan satın alırsınız. Arkadaşınızın çocuğunu işe alırsınız. Kuzeninizin firmasıyla yatırım yaparsınız. Beyniniz rasyonel kararlar almaya sosyal rahatlığı önceliklendirir. İş hayatında çok hata yaptım ama sevmeyi liyakatten ayırmayı erken öğrendim. Birinin akşam yemeklerinde karizmatik olup olmadığını umursamıyorum sonuç veremiyorlarsa. Çoğu insan bu ayrımı asla öğrenmez. Zenginlik yaratmak istiyorsanız sürekli üç şey yapmanız gerekir. Yıkıcı aptallıktan kaçının, imkanlarınızın altında yaşayın. Farkı üretken varlıklara yatırın. Bu kadar. Geri kalanı gürültü. Yıkıcı aptallıktan kaçın.